Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle 2024 yılı için hedeflediğim 24 şeyden bahsetmek istiyorum. Heyecanlıyım. Böyle çok çok absürt, çok çok büyük hedeflerde bulunmamaya çalıştım. Mesela İsviçre'ye gitmek istiyorum, Fransa'ya gitmek istiyorum ama bu yıl olmayacağına neredeyse eminim. Çünkü büyük bir birikimim yok. Bir anda o kadar büyük bir birikim yapabilir miyim hiç bilmiyorum. Şanstır, belki bir gün kitaplarım çok uçar, filmler falan çıkar. O zaman belki, daha kitap çıkarmadım bu arada, o da listede var ama bir gün belki olur. O zaman tabii ki gideriz ama sanki bu sene yapamazmışım gibi. Sanki bu sene o uç noktaya varamazmışım gibi hissediyorum. O yüzden daha yapılabilir hedefler koymaya çalıştım ki bu hedefler arasında yine absürt değil de uç noktalarda şeyler var. Yani benden bekleneceği üzere. Şimdi ilk hedefim şu. Planlarımı ajanda yazmak. Ben sürekli plan yapan bir insanım. Oğlak Burcu olmamla alakası var mı bilmiyorum ama her günümü planlıyorum. Yani kendimi yoracak kadar planlıyorum. Mesela diyorum ki evet yarın arkadaşımla buluşacağım. Şunu giyeyim, bunu giyeyim. Tamam, bunu herkes yapar ama şunu yapmaz. Evet, yarın evdeyim. Şunu mu giysem? Yok, şunu giyeyim. Evet, sonra belki şuraya giderim. Çakıla şu kadar yürürüz. Aa yok ya, çakılsız mı yürüsem? Ama uzun yürüyeceğim. Çakılsız yürürsem kendimi kötü hissederim falan. Çok karışık. Her günün planını kuruyorum. Mesela diyorum ki yarın 8.45'ten 10 sayfa yazacağım. Ya da yarın şu kadar sayfa okuyacağım. Onları yapamayınca da üzülüyorum. Ya da kafamın içinde yetmiyor. Telefona not alıyorum ama 365 günün 365'inde telefona not alamazsın. O yüzden bir ajanda tutmak iyi gelebilir gibi. Böyle mesela eskiden şey yapardık. Kitapların notlarını alırdık. İşte hangi gün başladığımızı, hangi gün bitirdiğimizi, onları yazmak iyi gelirdi. Ama telefonda falan yapınca geçen de ben bütün kaydettiğim kitapları kaybettim. Cümlemi anladınız mı bilmiyorum. Kaydetmekle kaybetmek karıştı ama yani o bütün hepsini böyle fotoğraf fotoğraf koymuştum ya, silindi. Telefonumdaki bütün fotoğrafları sildim, onlar da gitti. Yani çoğu Google'a gitmişti ama onlar Google'da da yok. Hangi kitapları okuduğumu unuttum. Yani birkaçı vardır YouTube'a koyduğum, Instagram'a koyduklarım arasında ama sonrasında okuduklarım kayıp. O yüzden hepsini teker teker yazmak istiyorum. Bu da ajanda notlarımdan birisi olur, güzel olur. İkinci hedefim 84 kitap bitirmek. Bunu arkadaşım çok büyük bir sayı olarak gördü fakat yapabilirmişim gibi hissediyorum. Mesela tamam, çocuklukta ayda 100 kitap okumuşluğum vardı. Resimli kitaplar, incecik kitaplar. 7-8 yaşındasın, 9 yaşındasın. Yani onlar biter. Ama son zamanlarda 2019'da mı ne 80 bitirmiştim. 80'i geçeyim dedim. Sonra da dedim ki hani çok çok yüksek yazma. 100 yazınca yapamıyorsun. Bakalım 84 yazınca yapabilecek misin? Mesela bu yıl 60-70 okumuşumdur ama yine de çok okuyamadım. Hesapladım, her ay 7 kitap okursam 84'e ulaşıyoruz ve 7 çok da büyük bir sayı değil. Rakam değil.
Sonraki hedefim YouTube'da 50 bini geçmek. Şimdi dedim ki ya 100 bin olmak istiyorsun. Eskiden bu kadar büyük hedeflerim yoktu bu arada. Şu an yani böyle 500 bin olsam ne güzel olurdu. 600 bin olsam ne güzel olurdu gibi hayallere kapılıyorum. Dedim ki Kübra tamam 100 bin olmak iste ama 50 bin yaz. 50 bini geçersen ne mutlu sana. Yani yaparmışım gibi hissediyorum. Eskiden hani böyle sohbet edelim. Normal olsun her şey. Böyle hayallerim vardı ama 10 binlik bir kanalım vardı. 5 yıldır kullandım. Kapanınca dedim ki neden 10 binle yetinesin? Ya şu anda <laughs> daha 500'üz. 550 bile daha olmadık herhalde. Ve 50 bin oluruz. Hissediyorum, 50 bin olacağımızı hissediyorum. Aslında sizde manifest videosu çekmek istiyordum. Bu biraz da manifest gibi olsun ve bu yıl 50 bin olacağım. Olacağım arkadaş. Ve seneye bunu izlediğimizde diyeceğiz ki ne kadar da öngörülü bir kızmış. Sonraki hedefim 8.45'in kitabını çıkarmak. Bitirebileceğime inanıyorum. Hatta biraz önce oturdum düşündüm. 3 günde bitirebilir miyim acaba diye. Ama sonra da dedim ki aceleye gelmiş bir kitap istemeyiz. Okuduğun kitaplarda aa son aceleye gelmiş falan diyorsun. Senin kitabın böyle olsun ister misin? Hayır. Bu arada Wattpad'de de yazıyorum. Aslında asla Wattpad'e koyma planım yoktu. Fakat fark ettim ki YouTube'da demişim. Wattpad'de okunması olmayan kitaplar o kadar da rahat çıkmıyor. YouTube kanalım da kapandı ki 10 binlik bir kanal hiç de işe yaramazmış. 100 bin, 200 bin olması belki. Yayın evleri okuyucu arıyor. Yayın evleri çok fazla okuyucusu olacağına emin olduğu kitapları çıkarıyor. O yüzden yandık. Ve ben de Wattpad'de yazmaya başladım. Oradan okuyabilirsiniz. 5. planımız şu. Fantastik kitabımı ya da Kazu'yu bitirmek. Aslında fantastiği bitirmek diye yazdım. Arkadaşıma attım, Gökçe'ye. Sadece ona attım zaten. Dedi ki fantastiği bitirmek biraz zor olabilir. Çünkü fantastik de gerçekten her şeyi böyle etrafımda okumadığım şeylerden yazmaya çalışıyorum. Fantastik kitap okuyorum ama oraya benzemesin. Tamam, bazı şeyler benzeyecek illaki. Ama hani çok çok farklı yazmaya çalıştığım için, yepyeni bir dünya oluşturmaya çalıştığım için sanki bitmez gibi hissetti. Ben de dedim ki o zaman Kazu'yu bitirelim ilk kitabını. Çünkü tek kitap değil. Fantastik de tek kitap değil. İlk kitaplarından bahsediyorum. Aslında ilk çıkarmak istediğim kitap 8.45. İlk yazmaya başladığım kitap. İkincisi de Fantastik. Üçüncü Kazu olacak. Planım bu. Ama bir anda ortaya başka bir kitap da girebilir. Her şey olabilir ama bir tane kitabımı bitireyim. 8.45 kitap olarak çıksın. Ve diğeri sonraki maddelerde, onu söylemeyeyim. Altıncı planımız şu. 5 yeni hobi bul. Bir tanesi kaldı da 5 yazmışım. Niye yazdım bilmiyorum. Sabahın 8'inde böyle şeyler düşünebiliyor insanlar ama 5 tane hobi ne olabilir? Mesela bir tane video izledim. Hedeflerinden bahsediyor. Yamaç paraşütü yapmak. Hayatta yapamam. Öyle absürt şeylere gerek yok. Absürt derken benim yükseklik korkum var. O yüzden benim için absürt.
Ve ben korkularımın üstüne çok, çok gitmeyi severim. Aslında bu 5 hobiden bir tanesi korkularımın üstüne gitmek olabilir. Ama yüksekten atlamak olmaz hayatta. Yani belki tekrar bir Luna Park'a gidebilirim. Bunu 15 yaşında yaptım. Aslında 18 yaşımda da yaptım da böyle Discovery mi ne o tarz bir şey vardı. Hem kendi etrafında dönüyordu, hem yukarı çıkıyordu, hem de şöyle dönüyordu. Hani böyle dönüyor, bir de böyle dönüyor, bir de yukarı çıkıyor. Binaların üstünü görüyorsunuz. Korkunçtu. Hatta öleceğiz diye çığlık attım. Bunu da kitabıma ekledim. Böyle bazı komik ya da üzücü ya da arkadaşlarımla yaşadığım anıları karakterlerime yedirmeyi seviyorum ve bunu da yazdım. Zaten okuduğunuzda anlarsınız neresi olduğunu. Sanki gözümün önünde hani katarakt falan olur ya insanlar, öyle mi görüyor bilmiyorum ama sanki böyle saydam bir şey var da görmemi engelliyor gibi. Allah Allah. Gözümde bir şey var mı? Görüyor musunuz? Ben görmüyorum da. Allah Allah, tuhaf oldu. Sonraki hedefimiz IMDB ki arkadaşım daha farklı okudu herhalde. Bu şekilde okunmuyor ama ben böyle okuyorum. IMDB 100'ü bitir. Bu arada arkadaşım şey dedi. Mesela ben o filmlerin böyle çok korku ya da böyle çok çok edebi ya da ne bileyim işte iyi kitaplar demişim. Filmler olduğunu düşünüyordum. Saçma sapan filmler de var içinde dedi. Bilmiyorum. İşlerinden izlediğim vardır ama böyle gerçekten çok sevilen dizileri bitirmek istiyorum. Filmleri pardon. Sonraki planım şu. Düzenli kazanç sağlamak. Aslında bir işe girebilirim. <laughs> Böyle deyince çok fazla linç edilen insanlar var görüyorum. Aa, sadece YouTube videosu çekiyor, koca parası yiyor tarzında. Ya tabii ki bu sizin tercihiniz. Neyden ne kadar kazanıyor bilemezsiniz. Belki evden çalışıyor, belki YouTube'dan yüksek meblağlar kazanıyor ama benim şöyle bir sıkıntım var. Ben mesela masa silmek için bile eğildiğimde tutulabilen bir insanım ve 100 kilo üstündeyim bir zahmet. Hani bir tık daha zayıflarsam daha iyi olabilir. Bu arada kilomdan dolayı tutulum olmuyor. Bel fıtığım var, skolyozum var, kifozum var, kuyruk sokumunda kırığım var. Yani bir tık daha zayıflarsam hareketlerim daha rahat olurmuş ve ona göre işe başlayabilirmişim gibi hissediyorum. Geçmişten şöyle bir sıkıntım var. Bunları sizle hiç paylaşmadım çünkü çok linçe açık bir konu. Ama 18 yaşımdayken zorla işe başlatıldım. Çok derine girmek istemiyorum ama çok büyük sıkıntılar yaşadım. Ve ben de fobi oluşmuş gibi hissediyorum. Ama onun dışında yani kendi kendime bir şekilde para kazanmışlığım var ama böyle asgari ücret kazanmak çok güzel olurdu. Hatta asgari ücretin üstünde kazanmak çok güzel olurdu. Bir işe girebilirim ya da YouTube'dan yüksek... YouTube'dan en fazla kazandığım 400 TL'ydi. Yani taş çatlasın 4000 olur, yine asgari ücrete yaklaşmaz. Bilmiyorum ama düzenli bir kazanç istiyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Kendimi umarım açıklayabilmişimdir. Bu konuda kendimi açıklayamıyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlarıma bile. Yani gir çalış falan diyorlar ama gerçekten ağrısı var, psikolojik şeyi var. Yani korku, harbiden işe girmeye korkuyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ciddi anlamda korkuyorum. Sanki başıma felaketler gelecekmiş gibi hissediyorum. Bunu İnsanlara pek anlatamıyorum ama umarım beni anlamışsınızdır. <laughs> 9. planım ideal kilona ulaş. Bunu neden diyorum? Şimdi ortalama bir 50 kilo falan daha, aynen 10 kilo verdim. Bir 40 kilo daha falan vermem gerekebilir. Çok korkuyorum. Yapamazmışım gibi hissediyorum ama geçen de diyetisyenimle konuşurken dedi ki ketojenik diyeti bir hafta daha uzatalım. Ben de dedim ki doğum günüm var. O da dedi ki seneye bugün ideal kilona ulaşmış olacaksın. Oradan kaptım olayı ve dedim ki tamam, ideal kiloma ulaşmış olabilirim 26 Aralık'ta. Seneye bugün 29 Aralık'ta. Seneye bu zamanlar ideal kilomda olduğumu düşünsenize. Bu arada videolardan falan baktığınızda büyük ihtimal 100 kilo durmuyorumdur. Daha zayıf duruyorum. Her zaman daha zayıf duruyordum. Mesela 80 kiloyken arkadaşlarım diyor ki taş çatlasın atmışsındır ama 80'dim. Nedense boyum da 1.70 falan, 1.68 falan. Bu arada size bir şey soracağım. İnsanların kilosu arttıkça boyu kısalıyormuş 4 santim falan. Ve aletli pilates falan yapmazsa geri uzamayabiliyormuş. Ne yapacağım bilmiyorum. Bana söylerseniz sevinirim. Sonraki planım 3 litre su içmek. Ben su içmeyi seven bir insanım. Hani su içmekten nefret eden bir insan değilim ama unutuyorum. Önümde su olmadıkça, şu tarz şeyler aktı, su aktı. Olmadıkça içemiyorum. Unutuyorum. Sadece ne zaman 3 litre su içebildim biliyor musunuz? Ödem atma suyu vardı. İçine karanfil, karabiber ve tarçın koyuyorsunuz 1 litre suyun içine. Onda 3 litre içebiliyordum. Bu 3 litre olmasa da 2-2,5 litreyi kesinlikle hayatıma yedirmeyi istiyorum. Hani diyetisyene başlama şeyim kilo vermek ama sağlıklı bir şekilde hayata devam edebilmek. Mesela kilo verdikten sonra ha tamam suyu da azalt, yemeği de azalt, şunu da azalt, hareketi de azalt, yine alırım. Bunu yaşam biçimim haline getirmek istiyorum açıkçası. Ve bir de her gün 40 dakika yürümek çok iyiymiş. Arkadaşım şey dedi ya, bunları biliyorum zaten, sanki hayatımda ilk defa duymuşum gibi konuşuyorum da. Arkadaşım şey dedi. Hani 2 ay diyet yapmaktansa her gün 40 dakika yürümek daha hızlı götürüyormuş bu arada. Bunu duydum. Ve hani her gün 40 dakika yürüyüp bir de normal bir şekilde sağlıklı beslenirsem tadından yenmez ve daha hızlı kilo verebilirim diye düşünüyorum. Çünkü yine kilo vermem yavaşladı. Çok gıcık oldum. Ketojenik diyetten çıktım. Geçiş döneminde bir kilo falan fazla çıktı. Sonra aynı kilolardayım. Gitmiyor. Ama bir hafta geçti. Çok hızlı gitmesini istiyor gibiyim. Sonra bisiklet sürmeyi öğren ve bisiklet al. Yani sarı bir bisiklet istiyorum. Sarı bisiklet istememin tek sebebi Bade'nin bisikleti. Bu arada Bade'nin bisikletini <laughs> hala yazmadım. Hayalimde öyle bir sahne var ama yazabilecek miyim bilmiyorum. Ama Bade'nin sarı bir tane bisikleti var. Hayali de sarı bisikletti ve şu anda da sarı bisikleti var. Büyük bir spoiler bu aslında ama o kadar da büyük bir spoiler değil. Olayı bilmediğiniz için spoiler değil. Ve ben de sarı bisiklet istiyorum. Böyle sarı, önünde sepeti olan, içine papatya koyabileceğim.
Gerçek papatya koymayız çünkü ölürler. Yapay papatyalar çok güzel olur ve bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Öğrenmek istiyorum. Ama şimdi zayıfladığımda bir tık şu kambur düzelir gibi. Çocukluğumdan beri böyle bir öne eğilmelik var. Bisiklet daha çok kambur yapar mı beni? Bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Hani o parklardaki şeyler var ya, gerçek bisiklet öyle hissettirir mi bilmiyorum ama çok istiyorum bisiklet sürmeyi, öğrenmeyi ve bisiklet almayı. Bu sene bisiklet alacağım arkadaş, mecbur. Sonraki planımız. Bu arada en sevdiğim şeyler papatyalardır, biliyor musunuz? Bunu arkadaşım bana hediye etti. Ayçiçeklerini de çok severim. Doğum günümde böyle birkaç gün öncesinde ona şey demiştim. Bir anda bunu anlatasım geldi nedense bilmiyorum ama. Ya arkadaşımla ben ev dekorasyonlarını konuşmayı, şeyleri severim. 10-11 yıllık arkadaşım Selin zaten. Öylesine sohbet ederken bir kızın videonda gördüm. Dedim ki ay çiçekleri ne kadar güzel. Siyah beyaz vazosu var. Mutfağına koymuş ne güzel. Ama ben mutfağıma koyarsam zaten fayanslarım siyah beyaz olmaz falan. Öylesine sohbet ediyorum. Aklında bulundurmuş düşünceye bak. Aklımın ucundan geçmezdi. Doğum günümde hediye olarak yolladı. Çok mutlu oldum. Sanki şey gibi de oldu diyorum ona. Sanki sipariş etmişim gibi hissettim ama yemin ederim. Hani kıza şunu şunu al demişim gibi hissettim ama yemin ederim öylesine sohbet ediyordum yani. Bu doğum günüm çok güzel geçti biliyor musunuz? Neyse. Hayallerimden bir tanesi de aslında burada yok ama böyle çok fazla arkadaşımla doğum günümü kutlamak. Bunu da nereden fark ettim biliyor musunuz? 8.45'in başlangıcında çok güzel bir doğum günü sahnesi var. Neredeyse 40-50 kişiler. Ya İstanbul'da bile 40-50 kişiyi bulamam ama böyle çok fazla kişiyle doğum günümü kutlamak istiyorum. Bunun hayalini kurduğum 8.45'i yazarken fark ettim. Böyle çok fazla kişiyle bir arada. Ya sadece hep beraber pasta yiyelim. Yeterli. Ay bunu ileride okuyucularımla yapabilir miyiz acaba? Düşünsenize kitabım çıkmış. İmza günlerime geliyorsunuz ve pasta kesiyoruz beraber. Tabii ki imza gününde bunu yapmamıza izin vermezler çıkışta. Tamam. Planı da kurduk ve devam ediyoruz. 25 hedeften bahsetmiş olduk ama olsun. 12. hedefim gitmediğim bir şehre git. Aslında şöyle bir baktığımda yıllar içinde birkaç şehre gittim. Daha yeni Kapadokya'ya gittim. Ay, o çok güzeldi. Hayalim, en büyük hayalim çocukluğumdan beri Kapadokya'ya gitmekti Türkiye'de. Ve başardık. Ya bilmiyorum, bunlar benim için çok değerli şeyler. Belki bazıları için ufacık bir şeydir. Hani rahatça yapabildikleri şeydir. Ya şu an drama yapmış gibi hissediyorum. Tabii ki rahatça yapılabilir ama biraz para biriktirmek, biraz ekonomi, o bu falan. Hani o kadar kolay olmayabiliyor. Bu yıl en azından bir şehre gideyim. 5 şehir yazacaktım da yapamazmışım gibi hissettim. Bir şehre gideyim. Mesela Trabzon Uzungöl'ü merak ediyorum. Ya da başka neyi merak ediyorum? Farklı şehirleri merak ediyorum. Gitmediğim bir şehre gideyim yani. Böyle güzel güzel yerler gezeyim. Bir sürü fotoğraf çekileyim. Biraz da zayıflamış olayım. Harika olmaz mı? Bence olur.
Sonraki hedefim resme devam et. Aa, karışık gittim, pardon, bir tanesini neyse birazdan söylerim, onu unutmam. Ben çocukluğumdan beri resim çizmeye bayılıyorum. 5-6 yaşından beri çiziyorum, hatırlıyorum. Hatta yani çocukken çizimlerime falan hocalar bayılırdı. Resim öğretmeni falan olmak isterdim. Ondan sonra istediğim çoğu şey hani yine çizim üstüneydi. İç mimar olmak istiyordum. O da çizim üstüne. Çizim yapmayı çok seviyorum. Ama bir yerden sonra bıraktım çizim yapmayı. Ben her gün çizim yapardım. Eyfel Kulesi'ni çizerdim. Galata Kulesi'ni çizerdim. Arkadaşlarımı çizerdim. Lisede hoşlandığım çocuğu bile çizdim. Rezil oldum. Arkadaşlarım gidip aa senden hoşlanıyor diye gösterdi. Her şey oldu. Yani çizim yapmayı aşırı seviyorum. Hala çok seviyorum. Ama bıraktım. 2019'da falan neredeyse her gün çizim yapmaya devam ettim. Hatta 2019'da bakın ne yapıyordum? 2020'de olabilir. 2019'un sonu 2020'nin başı olması lazım. Her gün kitap yazıyordum. Kitap okuyordum. Film izliyordum. Bakın bunlardan birini yapmayınca da aşırı vicdan azabı çekiyordum. Resim çiziyordum. Bir de film izlemeye hani kendine de zaman ayır. Sanki kendime diğerlerine zaman ayırmıyorum. Her gün video çekiyordum. Her gün video atıyordum YouTube'a. Çok garip bir dönemdi ve kendime zamanım kalıyordu. Hani boş zamanım kalıyordu daha doğrusu. Hepsi kendimle zamanım da. Şaka gibi ve şimdi bunu yapamıyorum. O zamanlar yaptığım şeylere bakınca çok şaşırıyorum. İçlerinden bir tanesini bile yapmasam deli vicdan azabı çekiyordum. Yine resme devam etmek istiyorum yani. Kendimi resimde geliştirmek istiyorum. Hiçbir eğitim almadım. Mesela resim kursuna gitsem, Alhan gibi bir hocam olsa harika olmaz mıydı? Lütfen 8.45'i okuyun. Bahsettiklerimden o zaman daha iyi anlayabilirsiniz. Ve seramik kursuna gitmek istiyorum. Son 1-2 senedir acayip canım çekiyor. İnsanlar çeyizini falan seramik kursunda tamamlıyorlar. Harika şeyler yapıyorlar. Böyle bardaklar yapasım var. Böyle tabaklar yapasım var. Çok tatlı tabaklar var. Böyle çakıla, kedilere taslar yapasım var. Böyle içmek için, mama için. Harika olur. Çok güzel olur. Ve ben kupa koleksiyonu yapmak istiyorum. Evet, bundan da bahsedeyim. Seramikte kupa koleksiyonu yapayım. Hatta kendim de kupalar biriktireyim. Bu da hedeflerimden birisi olsun. Böyle koleksiyon olması için kaç tane olması lazım? 10 tane yeterli mi acaba? Sanmam. Ama olsun, kendimce bir koleksiyon olur. Biliyor musunuz Bade'nin şey koleksiyonu var, böyle bir cam şey içinde, tepsi içinde. Deniz kabuğu koleksiyonu. Ben de yapardım da onların çoğu gitti çöpe. Çünkü kırıldılar. O öyle bir şeyin içinde tutsam kırılmazdı ama poşetin içinde tutmuşum. Neyse, bir sonraki hedefimiz kendine her ay bir hediye al. Bunu arkadaşıma söylediğimde bunu yapamayabilirsin dedi ama ya mesela şu an kendime bir tane brownie intense alıp yesem o kadar mutlu olurum ki.
Ama diyetisyenim buna izin verir mi sanmam. Çünkü 2-3 gün önce pasta yedim. Sonraki günde yedim. Bundan haberi yok. Ama 16.000 adım yürüdüm üstüne. Bir şey olmaz herhalde. Çünkü o gün mesela 1,5 kilo fazlaydım ya. O gün baktım 400 gram fazlaydım. Bu arada ödem ödem herhalde. Onunla alakalıdır. Ama yine de hafif bir kilo da almış olabilirim. Bilmiyorum ama Intense için izin mi alsam? Ocak ayının hediyesi <laughs> Intense mi olsa? Yalnız bakar mısınız? Ben rüyalarımda bile mesela geçen de diyorum ki villada temizlik yapıyordum diyorum arkadaşıma. Diyorum ki yani hayalim bile fakir. O da bu arada fakir derken şaka yapıyorum. Hayalim bile böyle şey. O da diyor ki temizlikçisindir. <laughs> Çok komikti. Neyse aklıma o geldi. Ya nasıl temizlik yaptığımı görüyorum dedim. Temizlikçisindir dedi yani. Sonraki, ha bu arada kendine her ay hediye almada mesela kitap da olabilir. Kıyafet de olabilir. Ben kendime çok fazla kıyafet almadığımı fark ettim. Hatta bunu da listeye ekleyecektim. Bahsedeyim ondan. Mesela para mı geçti elime? Kitap. Birazcık fazla para mı geçti? Çeyrek yapayım, gram yapayım. Bunu çok yapıyordum eskiden. Hatta burada aynen ondan bahsederim birazdan. Çok fazla hani ya kenara koyarım ya kitap alırım. Eşya falan çok fazla almıyorum. Ona çok gıcık oluyorum. Onları birazdan konuşacağız. Yani kendime kıyafet alabilirim. Makyaj malzemeleri alabilirim. Çok güzel olur. Mesela bu da hediye sayılmaz yani ihtiyaç. Güneş kremi almam lazım. Sonraki planım yeni bir kurgu bul. Arkadaşım bunu okurken sövdü bana. Ya sabah bu listeyi yaptım. Arkadaşıma attım. O da ses kaydı atarken hani hepsine tepki verdi teker teker okuyup. Yani önce bir elindeki kurguları bitir sonra kurgu bul dedi de kurguyu yazmam. Yeni bir kurgu hani kenara not alırım. Bu arada bir tane kurgu buldum. Böyle tam cinayetli minayetli efsane bir şey. Hani Agatha Christie'den birazcık ilham almış olabilirim bu konuda. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü Agatha Christie okurken aklıma bir anda böyle bir fikir geldi. Fena bir kitap olacakmış gibi. Hani gerçekten sadece olay üstüne gidermişiz gibi hissediyorum. 200-300 sayfalık bir kitap olurmuş gibi hissediyorum ve yazabilirsem onu efsane olur. Bayağı da seversiniz. Ama onu 2-3 yıl sonra yazarmışım gibi hissediyorum. Çünkü kendimi daha çok geliştirmem gerekir. Ve en böyle gelişmiş hissettiğim zamanlarda yazarsam efsane olurmuş gibi. Sonraki hedefim. Terapiye başla. Bakın şimdi ben eskiden şey derdim. Ya eskiden diyetisyene gittim daha çok kilo aldım. Ya çocuktun. Gittiğin diyetisyen devlettekiydi. Senin neler sevip sevmediğine bakmadan pat diye eline tutuşturdu. Belki fazla yedin. Belki annen ona uymadı sana bir şeyler yedirirken. Aldın. Düzgünce araştırıp gitsene. Diyetisyene bu seneye kadar gerçekten hani ben kendim hallediyorum, ben kendim hallediyorum deyip gitmedim. Pişmanım. Sakın böyle bir şey yapmayın. Sağlıklı beslenmeyi bilmiyormuşum. Çoğunuz büyük ihtimal bilmiyor. Her gün yeterli proteine, yeterli karbonhidratı alamayabiliyoruz. <laughs> Ay, şu an kamu spotu gibi oldu ama <gasps> şarjım 15. Neyse.
Bence kesinlikle çok önemli. Yani kilonuz normalse bile diyetisyene gitmeniz lazım kesinlikle. Yani az buçuk da olsa sağlıklı beslenmeyi öğrenmek lazım. Bazılarınız biliyordur tabii ki ama ben bilmiyormuşum. Ben sağlıklı beslenmeyi 26 yaşında öğrendim resmen. Hatta 27'ye yakınken. O yüzden bir dakika ya, terapiye başla. Eskiden böyle 19-20 yaşına kadar falan diyordum ki ne terapisi ya? Benim psikiyatriye ihtiyacım yok. Benim psikolojim iyi. Ben şu ana kadar kendi psikolojimi çok iyi Hayır ya. Bakın şöyle bir şey var. Hayatı çok güzel. Ailesi arası çok güzel. Hayatında kötü şeyler yaşamamış bir insanın bile psikolojik bir sıkıntısı olabilir. Çoğu kişiden duyuyorum. Hani terapiye başladıktan sonra aa evet bu bir sorunmuş diye fark edenler oluyor. Yani benim gitmem lazım. <laughs> Terapiye bu yıl başlamam lazım. Diyetisyene 2023'te başladım. 2024'te de terapiye başlasam aşırı güzel olur. Çünkü her sene bir şey fark ediyorum. Diyorum ki ya geçmişte bunu yapıyormuşum ama ne kadar toksik bir hareketmiş. Ya da bilmiyorum. Zihnimde bazı şeyler dönüyor ve fark ediyorum ki bazıları mesela dikkat eksikliği, bir şey bozukluğu ya da ne bileyim anksiyete olabilir. Hepsi benziyor ama tutup da kendime de teşhis koyacak değilim. Bir terapiye başlamam lazım. Mutsuz son yaz. <laughs> Arkadaşım bu okurken bana küfretti. Ben mutsuz sonları seviyorum. <laughs> Ben mutsuz insan kadınıyım diyecektim. Mutsuz son kadınıyım. Böyle şey seviyorum. Kaotik giden bir kitabın sonu mutsuz olunca seviyorum ama her şey çok güllük gülistanlık, her şey mükemmel, naif bir kitap sonunda ölüm olunca diyorum ki sen niye bunu yaptın? Ya da çok kaotik bir kitabın sonu mutlu olunca da gıcık oluyorum. Böyle negatif ilerleyen bir kitabın sonunu mutsuz yapmayı istiyorum. Hani böyle kaosla giden, öldürmeli, kaldırmalı şeylerin olduğu bir kitabın sonu mutsuz olsun. Güzel olur. Mutsuz bir son yazayım istiyorum. Mutsuz son severim. Ne böyle üzücü, dramatik kitapları da severim. Hatta size bir şey itiraf edeyim mi? Birkaç tane kurgum var ve bir tanesinde ana karakteri öldürüyorum sonunda. Bununla ne yaparsanız yapın. Sonra bu arada yine bir spoiler vermiş oldum ama neyse söylemeyeyim. Ne olduğunu anlarsınız. Bir kitabımın mutlu son olduğunu anlamış oldunuz bence bu cümlemden. Neyse bir şey olmaz. Ama kimine göre mutlu son? Bak kimine göre. Bazıları için mutsuz son olabilir. Çünkü istediğiniz, mesela sevgili olmasını istediğiniz karakter farklı olabilir. Ya da birisiyle barışmasını istiyorsunuzdur ve barışmamıştır. Bunlar olabilir. Çok spoiler vermiş gibi hissettim ama bakalım. Ya, okuyorsunuz sanki. <laughs> Buradan da bir sistem yapalım. Sonraki planım haftada en az 2 spor.
Yani sanki haftada 2 böyle dumbbelllarımı alıp beli inceltme hareketleri, şunu yapma hareketleri falan yapsam efsane olabilir. Mesela 2 yıl önce ben sağlıklı beslenmeyi değil de her gün spor yapmayı yaptım. 2 ay boyunca her gün. Belki bir kere falan atlamışımdır hasta olduğumda. Onun dışında her gün yaptım ve belim 16 santim falan incelmişti 2 ayda. Yani o hareketleri çok yapıyordum ama en çok bel için hareket yapıyordum. Sonra ne için yapıyordum? Bacak için. Çok iyi incelmişti. O hareketleri yapabilirim. Çok güzel olur ama haftada 2 ile de o kadar çok incelmez. Ama en az haftada 2 yapsam bir yılda 100 kere spor yapmış olurum ve efsane olmaz mı? Bence çok iyi olur. Sonraki planımız para biriktirmek. Evet, şimdi bundan bahsedeceğim. Öncelikle aklıma ilk gelenden bahsedeyim. Çünkü onu söylemezsem aklım hep oraya kayar ve kafam karışır. Küçükken ben sürekli böyle bulduğum bozuklukları, onları bunları hep böyle büyük bir kova vardı. Şey kovası, yoğurt kovası, onu da biriktirirdim. Sonra bir gün babaannem hastalandı. Taksiye binmek zorunda kaldılar ve onu harcadılar ve geri bana vermediler. Ondan sonra biriktirmeyi <laughs> bıraktım. Sonra tekrar bir biriktirme seansı gerçekleşti. 18 yaşında falan her ay 2 tane çeyrek yapıyordum ama o zaman çeyrek 180 liraydı. Sonra bir ara 360'a çıktı, dedim ki ne kadar da pahalı. Şu an kaç oldu? O zaman tam kaç tane biriktirdim biliyor musunuz? 13 ya da 15 tane çeyrek biriktirmiştim ve onlar şu anda dursaydı zengindik. Zengin değildik de bayağı bir şey yapılırdı. Yurt dışına bile çıkabilirdim. Şu an çıkamazdım. <laughs> Geçmiş yıllarda çıkabilirdim. Bir şekilde birikim yapmayı çok istiyorum. Birikim yapmayı çok seviyorum ve bu yıl yapayım. YouTube'dan gelen param mesela. 100 lirasını kenara koyuyordum. Böyle yapa yapa bir ara 1000 lira biriktirmiştim birkaç ayda. Çok güzel oluyordu. Ama şu an 1000 lira ne ki? Sonraki planım kalimba çalmayı öğrenmek. Şimdi bunu neden heveslendim biliyor musunuz? Bir ara çok fazla kalimba videoları gördüm, kalimba çalanlar. Çok naif, çok tatlı geldi bana. Sonra bir karakterim var. Aslında isimleri söylemeyeyim neyse. O kalimba çalıyor. Çok seviyor. Onun için çok değerli bir yeri var ve çok heveslendim. Kalimba alıp kalimba çalmayı öğrenmeyi çok istiyorum. Böyle ahşaplar daha güzel geldi bana. Böyle diğerleri daha hissiz. Sevmedim onları. Ahşap alacağım büyük ihtimalle. Okumadığın tarzda kitaplar oku. <laughs> Arkadaşım diyor ki senin okumadığın tarz kitap mı var? Sanırım mitolojik çok okumadım. O olabilir. Felsefik olabilir. Mesela hep kurgu okuyorum. Kurgu dışı okumaya çalışabilirim. Okumadığım tarzda kitaplar okumak çok istiyorum. Onun dışında manifest defteri tut. Defteri yalnız. Bir liste yapabiliriz. Ya aslında bu saydıklarım da manifest sayılabilir. Mesela bunları yapmayı istiyorum ya. Yaptım. Sayarsak manifest sayılabilir. Düşünsenize seneye böyle video açıyormuşum. Bunları izliyormuşum ve Yanlarına yaptığımın videolarını koyuyormuşum. Mesela İsviçre'ye gidemem dedim ya. İsviçre'ye gitmişim ve İsviçre'nin videosunu koymuşum. Ya da ne bileyim farklı bir şehre gideyim demişim. Dedim ya şimdi. O zaman onun videosunu... Ay çok güzel oldu. 31 dakikadır konuşuyormuşum. Çok özür dilerim. Neyse, umarım izlersiniz videoyu. Zaten son maddedeyiz. Duvarları tablolarla, evi aksesuarlarla doldurmak. Bunu neden istiyorum? Şimdi ben evlendiğimden beri böyle şuraya tablo koyayım, buraya tablo koyayım diye hep hayal kuruyorum ama o tabloyu alıp yapmıyorum. Ya da etrafa aksesuar koymak istiyorum ama kedi yere atar. Şu şöyle olur, bu böyle olur. Yok, kedilerim sadece peçete falan atıyor yere ya da küçük şeyleri. Onun dışındaki şeyleri yere atmıyor. Mesela geçen de ben tripodu kendim kırdım. Kedilerim ya da Çakıl değil. Evde kocaman bir danamız var. Çakıl 22 kilo. Kediler 5 kilo. Yani isteseler koştururken kırabilirler ama tripodla ben yere düşürdüm çocuklara mama koyarken. Yani evdeki en sakar kişi benim. En zarar verebilecek kişi benim. Ben aksesuarları düşürmezsem onlar da düşürmez diye düşünüyorum ve duvarları tablolarla doldurmak istiyorum. Yoksa sanki evde hayat yokmuş gibi hissettirmiyor mu? Böyle yani her yer şey gibi, mağaza gibi duruyor bence. O yüzden her yere bir şeyler koymak ve evi daha kişiselleştirmek istiyorum. Çok uzun bir video oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım sizler de hedefler koyarsınız. Aşağıya hedeflerinizi yazabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.